Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Kafa Dengi yayınlarının güncel baskılarını iki bin yirmi bir için yaptıkları baskıları tanıtmak istiyorum. T Y T Matematik Soru Bankası, Turuncu kitap Temel ve Orta Düzey, lacivert kitap Orta ve İleri Düzey. Eğer derseniz ki hocam bizim hiç temelimiz yok, temel sıfır. O zaman turuncu kitaptan önce antrenmanlarla matematik veya yine Kafa Dengi yayınlarının hiç matematik veya aktif matematik sıfırdan başlayanlar için çözebilirsiniz. Bunlarla ufak bir temel attıktan sonra sizin için Kafa Dengi yayınları temel orta düzey iyi bir seçim olacaktır. Bunu da bitirdikten sonra orta ve ileri düzeye geçebilirsiniz. Şimdi kaynaklarımızı inceleyelim. Önce turuncu seri yani temel ve orta düzeye bakalım. Kitap konseptimiz nasıl? YouTuber hocalardan ders, Kafa Dengi T V'de bunların dersleri mevcut. Şimdi içeriğimize bakalım. Evet, birinci ders. Bakın bunların da, e, dersleri var dedik YouTube'da. Birinci dersimiz öğretici test. Rakamlar. Sorular gayet güzel. E, Birey A'da olduğu gibi yeni nesil fakat orta, ortanın altı sorular. Öğretici testten sonra rakamlar kısa bir konu olduğu için hemen peşinden geliştiren testimiz var. beş soru. Cevaplar hemen sayfanın altında, arka tarafta falan aramanıza gerek yok. Tam sayılara geçtiğimizde öğretici test bir, iki, üç ve peşinden geliştiren testler başlıyor. Geliştiren testlerde birazcık daha zorlayıcı sorular ama zorlayıcı derken orta diyelim. Yani, e, bu öğretici testler ortanın altı, temel düzey. Geliştiren testlerde orta seviye. Sorular gördüğünüz gibi sayfa düzeni gayet güzel. Bunun devamı olaraktan şöyle, e, yüzde yüz başarı setinin ikinci kitabı orta ve ileri düzey. Görüyorsunuz. Bunun da içeriğine baktığımızda özel tanımlı sayılar, basamak ve çözümleme. Sorular daha zorlayıcı, daha iyi sorular. Fakat burada öğretici testler ve geliştirici testler diye bir ayrım yapılmamış.
Fakat soru kalitesi, sayfa düzeni oldukça iyi. Evet arkadaşlar. Bu tip videoların gelmesi için kanalıma destek olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu şekilde fırsat buldukça ben e, kaynak incelemeleri yapmaya devam edeceğim. Bir, e, bir, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.